Evet, GTA 6 fragmanı yayınlandı. Ortalık yangın yerine döndü. Gelin şimdi hem fragmandaki detaylara birlikte göz atalım hem de GTA 6 ile ilgili daha önce elimizde hangi bilgiler vardı onlara şöyle bir bakalım. Evet, Rockstar sızıntıların önüne geçmek için GTA 6 fragmanını erken yayınlamak zorunda kaldı. Ya Rockstar Reis fragmanı değil GTA 6'ya erken yayınlayacaktı. Neyse efendim, fragmanla birlikte oyunun çıkış tarihi de ortaya çıktı. GTA 6 2025 yılında geliyor. Evet, bir koca yıl daha GTA 6'yı oynamak için bekleyeceğiz. Tabii oyunun çıkış tarihiyle birlikte en merak edilen konulardan biri de oyunun PC'ye çıkıp çıkmayacağıydı. Üzülerek söylüyorum ki ne yazık ki GTA 6 2025'te PC'ye çıkmayacak. Oyun ilk etapta PlayStation 5 ve Xbox Series X için geliyor. Rockstar eğer normal stratejisine devam ederse en az bir yıl sonra biz oyunu PC'de göreceğiz ama videonun sonunda benim bununla ilgili bir teorim var. Belki Rockstar PC oyuncularını sevindirecek yeni bir yöntem izleyebilir. Efendim, GTA 6 fragmanının en dikkat çeken anlarından biri de ahanda bu plaj bölümü. Şu an gördüğünüz bu sahneler tamamen oyun içi görüntülerden oluşuyor. Rockstar oyun fragmanlarını tamamen gerçek oyun içi görüntüler kullanarak yapıyor. Yani oyunda hayvan gibi grafik olacak, bu kesin. Ama bu plaj sahnesinin en çarpıcı yanı bu karede çok fazla NPC olması. Baya baya kürekle NPC atmışlar oyuna. Yani sonunda GTA 6'da gerçekten oldukça kalabalık şehirler görebileceğiz. Şu karedeki gece kulübüne bakın, sokaklara bakın, plajlar vesaire, yani kalabalık bir oyun bizi bekliyor. Ki bazı geniş açılar şehrin büyüklüğünü de ortaya koyuyor. Ki şehirle ilgili detaylara sonraki maddelerde değineceğim. Sadece büyüklük değil, aynı zamanda küçük alanlardaki detaylar da oldukça dikkat çekici. Örneğin şu dükkandaki arka plandaki içki şişelerine bakın. Gerçekçiliğe katkı yapacak ufak detaylardaki fazlalık gerçekten inanılmaz boyutta. GTA 6 hikayesinin Bonnie ve Clyde hikayesinden, yani suçlu bir çift hikayesinden esinlendiğini biliyorduk. Fragmanda da Lucia ve Jason'ın hayatına şöyle kısa bir bakış atıyoruz. Lucia ve Jason'ın kişiliklerine başka bir maddede değindim. Ama fragman üzerinden devam edecek olursak belli ki bizi oyunda oldukça hareketli, zamanın ruhuna uyacak şekilde anı yaşayan iki karakterin hem dramatik hem gerilimli hem de eğlenceli hayat hikayesine göz atacağız. Özellikle fragmandaki sosyal medya göndermeleri de dikkat çekici. Arabanın üzerinde twerk yapan insanlar, yaşanan her şeyi kameraya kaydetme dürtüsü, zenginlik, ihtişam takıntısı, sosyal medyada dikkat çekmek için vücudunu kullanan insanlar gibi pek çok sosyal medya, yani günümüzü yakalayan göndermeler de oyunda olacak belli ki. Amerikan kültürüne sağlam göndermeleriyle bilinen Rockstar belli ki bu oyunda sosyal medya üzerinden bu sefer hepimize sağlam giydirecek. Sadece 1,5 dakika süren fragmanın bile hikaye anlatımı, sinematografisi çok iyi görünüyor. Dan Houser'ın ayrılışından sonra hikaye anlatımı nasıl olacak diye merak ediyordum ama fragman heyecanımı arttırdı. Çıksa da oynasak valla.
GTA 6 fragmanında dikkatimi çeken bir detay aklıma San Andreas'taki çete savaşlarını getirdi. Neden derseniz şöyle ki fragmanda farklı etnik gruplardan, farklı topluluklardan kareler gösterildi. Siyahilerin, Latin Amerikalıların ve motorcu abilerimizin göründüğü kareler fragmana özellikle serpiştirilmiş gibi. Acaba yine bölge ele geçirme benzeri ya da bir grupla ittifak yapma gibi hikaye seçimleri de olabilir mi? Bir GTA oyununda hikaye seçimi olması pek muhtemel görünmüyor ama belli ki oyunda farklı gruplarla sık sık iletişim halinde olacağız. Özellikle motorcu abilerle tekrar takılmak eğlenceli olurdu. GTA 6'nın Red Dead Redemption 2'den aldığı tek özellik belli ki saç uzatma olayı olmayacak. Oyunda pek çok farklı soygun görevi olduğunu biliyoruz. Konteyner soyma, banka, dükkan soyma gibi. Fragmandan gördüğümüz kadarıyla tıpkı Red Dead Redemption 2'deki gibi bir dükkan soyarken kolay tanınmamak için yüzümüzü gizleyebileceğiz. Acaba Red Dead Redemption 2'den başka hangi özellikleri aldılar çok merak ediyorum. GTA 6 ile ilgili en merak edilen konuların başında tabii ki oyun haritası geliyor. Malum GTA haritaları her zaman sansasyonel olmuştur. Her yeni GTA oyunu gündeme geldiğinde ilk sızan bilgi oyun haritası ile ilgilidir. Ve genelde harita büyüklüğü övülür. GTA 6'da da benzer bir durum yaşanıyor. Oyunla ilgili ilk sızıntılar geldiğinden beri üzerinde en çok durulan konu oyun haritası oldu malum. Yıllar içinde pek çok farklı harita çıktı ama bu haritalar arasında gerçek oyun haritasına en yakın olduğunu düşündüğümüz harita ahanda bu. Şimdi burada neden bu harita gerçeğe en yakın olsun ki diyorsunuzdur. Şöyle ki bu harita geçtiğimiz yıllarda sızan oyun içi görüntüler analiz edilerek oluşturuldu. Bir grup manyak GTA müptelası oturdu ve sızan oyun içi görüntülerdeki her caddeyi, sokağı, kaldırım taşını inceledi. Efendim bir takım hesaplamalar yapıldı. Oyunun Vice City'de geçeceği tespit edildi. Sokaklar, caddeler Vice City'nin esin kaynağı olan Miami City ile eşleştirildi. Ortaya ahanda bu harita çıktı. Yaklaşık 147 kilometre kare büyüklüğündeki bu harita GTA 5 haritasından 2 kat daha büyük. Daha önce Rockstar'dan sızan bilgilerde oyunda birden fazla büyük şehir olacağı ve bu büyük şehirlerin köprülerle birbirine bağlanacağı söyleniyordu. Oluşturulan bu haritada da büyük sulak alanların yer aldığı köprülerle birbirine bağlanan birkaç metropol olduğu görünebiliyor. Red Hill Forest ve Leaf Links gibi ormanlık alanlar, bataklıklar, dev plajların yanı sıra oyunda yaban hayatının da önemli bir yer kaplayacağını gösteriyor bu harita. Ayrıca haritanın çevresinde de bir sürü irili ufaklı ada da göze çarpıyor. Oyunda 6 adet irili ufaklı ada olacağı, bu adalardan birinin Kolombiya'nın başkenti Bogota'ya oldukça benzediği de söyleniyor.
Dikkat ederseniz haritada bayağı bir deniz, göl, kanal vesaire bir sürü sulak alan var. Bu da GTA 6'da suyla oldukça içli dışlı olacağımızın kanıtı gibi. Sonraki maddede oyunda suyun neden bu kadar önemli olduğuna değindim. Efendim GTA 6 Vice City'de geçecek. Bunu artık biliyoruz. Vice City demek de Miami demek. Peki Miami demek ne demek? Tabii ki deniz, kum, güneş, plaj, sörf ve Sibel Can demek. Efendim bu Miami'liler Miami Büyükşehir Belediyesi'nin de teşvikiyle yıllardır sörfe tutkun bir halktır. Bizim emekliler akşamları kahveye pişpirik oynamaya gider, Miami'liler de sörf yapmaya. GTA 6'da da önemli yan etkinliklerin arasında sörf yapmanın olacağı düşünülüyor. Kim düşünüyor aga bunları diyenleriniz olacaktır. Aslında bu sörf goygoyunun kaynağı Rockstar'ın üzerinde çalıştığı yeni ve aşırı gelişmiş su fiziği teknolojisi. Sadece sörf dediği su kayağı ve bir takım diğer bazı su sporları da yapılabilecekmiş GTA 6'da. Daha önce anında şöyle bir GTA 6'ya ait olduğu söylenen su fiziği videosu sızmıştı. Ancak bu videonun yeni nesil Rage oyun motoruna ait olup olmadığı bilinmiyor. Pek çok kaynak Rockstar'ın devrim niteliğinde bir su fiziği teknolojisi geliştirdiğini ve oyunda gerçekten oyun dünyasını kökten değiştirecek yepyeni bir su teknolojisi kullanıldığı söyleniyor. Burayı şimdi biraz detaylandıralım. Efendim GTA 5'te Rage oyun motorunun 7. sürümü kullanılmıştı. Bu versiyonla birlikte DirectX 11'e geçiş yapılmış ve daha düşük bellek yönetimi gibi bir sürü yenilik de gelmişti. Red Dead Redemption 2'de ise Rage upgrade edilmiş ve 8. versiyona geçiş yapılmıştı. Rage 8'de ise gerçekçi yapay zeka, hava durumu yönetimi gibi çok daha fotorealistik bir grafik yapısıyla birlikte Vulkan ve DirectX 12'ye de geçilmişti. Şimdi yeni sıçramada GTA 6 ile olacak. Rage'in 9. versiyonunda yine fotorealistik bir grafik yapısı, poligon sayısındaki büyük artış olacağı zaten sızan oynanış görüntülerinden ve şu anda muhtemelen izlediğiniz fragmandan da görüyoruz. Ancak asıl geliştirmelerin su fiziğinde ve araç çarpışma mekaniklerinde olacağı ciddi kaynakların hemfikir olduğu konular. Gelen bilgilere göre Rockstar nihayet araç kazalarına büyük kafa yormuş ve sonunda arabaların darmadağın olduğu aşırı gerçekçi bir hasar sistemi geliştirmeyi başarmış. Ayrıca çok detaylı bir araç modifiye etme dinamiği de bizi bekliyor oyunda. Zaten sızan oynanış görüntülerinde araç içine girme, torpidoyu açma, güneşlikleri indirme, dikiz aynasını dahi kontrol etme gibi araç içine odaklanan çok ilginç detaylar vardı. Yani GTA 6'da çok daha geniş bir modifiye ekranı bekleyebiliriz. Ayrıca modifiyeler sadece görünüşü de değil, araç performansını ve sürüş deneyimini de etkileyecek. Örneğin araca bir rüzgarlık taktığımız zaman rüzgarlı günlerde aracın yol tutuşunda artış olacak. Vallahi bunlar istediğimiz, beklediğimiz detaylar. Rage versiyon 9 ile ilgili bir heyecanlandıran yenilik daha var ki bu yeniliğin oyun dünyasında bir devrim olduğu söyleniyor. Şöyle ki Rockstar yeni bir fizik sistemi geliştirmiş. Yapay zeka destekli bu yeni fizik sistemiyle birlikte oyunda çok çeşitli NPC animasyonlarıyla karşılaşacakmışız. Rockstar'ın yeni patentini aldığı ve prosedürel fizik sistemi olarak tanımlanan bu sistemde NPC'lerin her biri içinde bulundukları duruma göre tepki verecekler. Yani hava durumundan, ortam şartlarından, havanın sıcak olması, soğuk olması, ıslak olup olmamalarından, karakterlerin yorgun olup olmamalarından, yaralı olup olmamalarından etkilenen, ortam şartlarından da etkilenen, sürekli değişen çok doğal NPC davranışları olacakmış. Yani özetle bir gördüğümüzü bir daha görmeyecekmişiz. Alınan yeni patentle birlikte sürekli yenilenen devasa bir animasyon havuzu oluşturuluyormuş. Yani GTA 6'da NPC davranışları muhtemelen ağzımızı açık bırakacak. Red Dead Redemption 2'nin nasıl göründüğünü biliyorsanız aslında GTA 6'nın da nasıl görünebileceğini biliyorsunuz demektir. Özellikle dinamik hava koşullarının GTA 6'nın atmosferini inanılmaz etkileyeceği konuşuluyor. Gece hayatıyla bilinen Miami'de gece değişken hava şartlarıyla birlikte çok acayip sahneler karşımıza çıkacaktır. Tabii sadece görsel anlamda da değil, değişken hava şartları oynanışa da etki edecek. Örneğin fırtınalı bir denizde rüzgarla boğuşabileceğiz teknemizle ya da ani bir fırtınanın arabamızın sürüşünü zorlaştırdığı, otobanda hızla giderken savrulduğumuz ve belki de bir polis kovalamacasına bu fırtınaların büyük etki edeceği de konuşuluyor. Efendim Rockstar evimize adamlar gönderip yatağımıza kesik at başı koyabileceği için şu an ekrana ne trailer'ı koyabiliyoruz ne de sızan oynanış görüntülerini. Ancak sızan oynanış görüntülerindeki bir detay oldukça dikkat çekiciydi. O da şu: GTA 6'da karakterimiz nihayet artık sürünebiliyordu. Hatta yerdeki cesetleri de taşıyabiliyordu. Bu da demek oluyor ki oyunda gizlilik görevleri de önemli yer tutacak. Kaldı ki GTA Online'ı da düşünen Rockstar bu yıllardır beklenen mekaniği sonunda oyuna ekleyerek GTA Online'ın da görev yelpazesini bayağı bir genişletecektir. Çatışmalarda sadece eğilebilmek ve sağa sola atlamak ve cover almak dışında sürünebilmek oynanışa önemli bir çeşitlilik getirecektir. Red Dead Redemption 2'de karşımıza çıkan pek çok yeniliğin GTA 6'da da karşımıza çıkacağını biliyoruz. Bu yeniliklerden biri de karakterlerin saçının sakalının uzaması. Evet, GTA 6'da da eğer kesmezseniz Jason'ın saçı ve sakalı, Lucia'nın da saçları uzayacak. Hatta saçlar uzunken farklı, kısayken de farklı onlarca saç modeli de kullanabileceğiz. Ya gönül isterdi ki San Andreas'taki gibi vücut geliştirme falan da olsun ama onunla ilgili henüz bir bilgimiz yok. Efendim GTA 6'da iki oynanabilir karakter olacak. Erkek karakterimizin adı Jason. Jason'ı aktör Brian Zampella'nın canlandırdığı düşünülüyor. Çünkü Reis sosyal medya hesaplarından sıklıkla GTA göndermesi yapıyor. Şapkalı pozlarını paylaşıyor falan. Kadın karakterimizin adı da Lucia.
Jason'ın Amerikalı olduğu, Lucia'nın ise Latin Amerika kökenli bir Amerikan vatandaşı olduğu biliniyor. Lucia'yı oynayan aktrisin de kim olduğu ortaya çıkmıştı. Daha önce ufak rollerde yer alan aktris Leslie Lawlett GTA 6'da Lucia karakterini canlandırıyor. Suçlu bir ikilinin maceralarına odaklanan Bonnie ve Clyde hikayesinden esinlenen GTA 6 hikayesinde sizin anlayacağınız iki suçluyu kontrol edeceğiz. Oyunun merkezine ise uyuşturucu ticaretini koyması bekleniyor. Sızıntılara göre Breaking Bad'den ilham alınmış bir hikaye ile karşılaşabiliriz. Karakterlerimizden birinin suça bulaşmış bir ajan olması ya da devletle işbirliği yapan bir suçlu olabileceği de konuşuluyor. Ya sonuçta GTA oyunu değil mi bu yani? Oyunda kesinlikle banka soyma, polislerden kaçma, bir takım yasa dışı faaliyetlere bulaşma olacaktır. Zaten oyunun teması bu. Jason'ın karakterine biraz bakarsak tam bir suç makinesi ve biraz odun, gereksiz agresif bir karakter olduğu, Lucia'nın ise daha olgun ve daha duygusal olduğu, oyuncuların çok kolay seveceği bir karakter olduğu konuşuluyor. Lucia bana biraz Red Dead Redemption 2'deki Sadie Adler karakterini hatırlattı. Onu ne kadar sevdiysek belli ki GTA 6'da Lucia'yı da bayağı bir seveceğiz. GTA 6'da istediğimiz zaman iki karakter arasında geçiş yapabiliyoruz. Hatta bir yerde dara düşünce, bir çatışmada zorlanınca diğer karakterden yardım da isteyebiliyoruz. Ah bir de co-op gelse var ya, tadından yenmezdi. Sızan görüntülerde Jason'ın nakliye konteyneri açtığı, büyük bir sırt çantasıyla dolaştığı görünüyordu. Yani oyunda çok farklı soygun görevleri olacak belli ki. Yine sızan videolarda Jason bir gökdelen dairesinin içinde dolaşıyordu. Gökdelenden dışarı bakınca dışarıda görünen şehrin büyüklüğü gerçekten akıl alır gibi değildi. Zaten şehirlerin büyük olacağı kesin. Ancak artık içine girebileceğimiz ev, bina, gökdelen sayısının da artması lazım. Cyberpunk 2077'nin şehri Night City'de bu olay çok iyiydi. Bakalım GTA 6 bu konuda bizi ne kadar şaşırtacak. Ben GTA'yı GTA Online için oynarım diyenler, sizin için de bir haberimiz var. Rockstar sonunda oyun severlerin çok istediği yeniliği GTA 6'ya getiriyor. GTA 6 Online ile birlikte resmi roleplay serverları da geliyor. GTA Online hala en çok oynanan oyunlar arasındaysa bunun en büyük nedenlerinden biri de roleplay moduna gösterilen acayip ilgi. Yani öyle böyle bir ilgi değil, her gün binlerce kişi GTA roleplay yapıyor, gerçek hayat simülasyonunun tadını çıkarıyor. Oynayanların yanı sıra izleyenler de cabası. Rockstar bu ilgiyi gördü ve önemli bir hamle yaparak en büyük GTA roleplay topluluklarından biri olan CFXRE'yi bünyesine kattı. Bu mod grubunda GTA Roleplay'in en yaratıcı mod yapımcıları yer alıyor. Rockstar'daki kaynak ve teknolojiyi düşününce resmi GTA Roleplay modunun nasıl bir şey olabileceğini hayal bile edemiyorum. GTA Online'ı bambaşka bir seviyeye taşıyabilirler. Ama ben burada yayıncı Take-Two'nun bir çakallık da yapabileceğini düşünüyorum ki Bir sonraki maddelerde buna da değineceğim. Efendim, bizim için tabii en önemli konuların başında oyunun fiyatı ne olacak sorusu geliyor. Oyunun fiyatı 150 dolar olacak gibi sansasyonel iddialar olsa da bu fiyat tüm oyun sektörünü etkileyeceği için Take-Two'nun böyle bir fiyat belirleyeceğini ben düşünmüyorum. Ama standart fiyatın da dışına çıkılacağı kesin. Hatta geçtiğimiz günlerde Rockstar'ın ana şirketi olan Take-Two'nun patronu Strauss Zelnick bence artık oyunlar saat üzerinden fiyatlanmalı. Kim kaç saat oynadıysa ona göre para ödemeli gibi, internet kafe sahibi gibi bir saçma sapan açıklama yaptı. Yani bu saçma da olsa Take-Two'nun fiyatlandırma konusunda da yeni bir metot deneyeceği bence kesin. Benim şahsi tahminime göre ise şöyle olacak. Bence GTA 6 için farklı paketler yapılacak. Mesela sadece ana hikayeyi 70 dolardan satabilirler. GTA Online ve GTA 6 hikaye modunun olduğu bir paket de olabilir. Bunu da 100 dolardan satabilirler. Ve de şöyle üçüncü bir paket de olabilir. Bunda da GTA Online olur, GTA 6 hikaye modu olur ve GTA 6'nın resmi roleplay serverları da olur. İşte bunu da 100 doların üzerinde bir fiyatlandırmayla satabilirler. Ya da GTA 6'nın yanında GTA Online da mı almak istiyorsunuz? O zaman da GTA Plus üyeliğini almak zorunda olacaksınız. Yani sizin anlayacağınız bence Rockstar ve Take-Two böyle ayrı paketlerle GTA 6'yı pazarlamaya çalışabilir. Kaynak ne buradan derseniz yani şu anda kaynağımın üzerinde oturuyorum ama belli olmaz. Rockstar'ın şimdiye kadarki stratejisi oyunu önce konsollara çıkarmak, ardından yaklaşık bir yıl sonra PC'ye çıkarmak şeklindeydi. Ancak PC oyunculuğu bundan 5 sene önceye göre çok ilerledi. Konsol deyince akla gelen ilk firma olan PlayStation bile artık PC'de boy gösteriyor. GTA Roleplay modunun PC'den yürüdüğünü de biliyoruz. Yani PC tarafı hiç olmadığı kadar güçlü ve Rockstar'a deli gibi para kazandıracak. Ebe Rockstar, sen şimdi yine bir sene sonra mı PC'ye çıkaracaksın bu oyunu? Eğer tüm bunlara rağmen yine GTA 6'yı PC'ye geç çıkarırlarsa bradalarımız, o zaman anlayın ki bu işin içinde başka bir şey var. Eğer Rockstar konsol tarafıyla özel bir anlaşma yapmadıysa oyunun ilk çıktığı gibi PC'ye de gelmesinin önünde bir engel yok. Ama arka kapılarda nasıl anlaşmalar dönüyor bilemiyoruz. Microsoft ve PlayStation tarafı GTA'nın nasıl bir güç olduğunu, konsol satışlarını da inanılmaz arttıracağını biliyor. Take-Two'ya GTA 6 bir yıl konsolda kalsın sonra PC'ye çıksın diye büyük bir ödeme yapmış olabilirler. Tabii şöyle bir yöntem de izlenebilir. Konsollar için oyunun sadece hikaye modu yayınlanır ilk etapta. Birkaç ay sonra da hem GTA Online hem de hikaye modu PC için de gelebilir. Yani böyle bir devirde PC oyuncularının ben bir yıl daha fazla GTA'yı beklemeleri için hiçbir neden göremiyorum. Ama Rockstar ve Take-Two ne düşünüyor bunu bilemiyoruz. Peki siz ne düşünüyorsunuz bradalarımız? Sizce Rockstar ne yapacak? Yorumlara bekliyorum diyorum ve bu şahane videonun da sonuna geliyoruz. Beğenelim. Bu videoda beğeni rekoru kıralım ve GTA 6'yı sabırsızlıkla beklemeye devam edelim. Trailer'ı da bir 20 kere falan izleriz herhalde diyor ve ben kaçıyorum. Brada kaçar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hadi ben kaçtım.